Evet arkadaşlar, bugün Bursa'nın tarihi yerlerinden bu çınarın olduğu bölgeye, tarihi İnkaya Çınarı'na geldik. Uludağ yolu üzerinde. Bursalılar bilir. O çilekler.
Küçük şeyden hatırlıyorum. Bundan almış.
He, almıştık ondan, tropik bir şey gibi.
Hafta daha beğenmemiştim.
Dağ çileği. Dağ çileğini beğenmiştik şu an. Çok güzel bu. Bundan alalım bir tane. Şimdi mi alalım, yer miyiz? Dönüşte mi yeriz?
Dönüşte nasıl taşımamışsın? Dönüşte bakarız yani. Şey çıkmamış zaten. Böğürtlen falan çıkmamış.
Çilekler. Bence o dağ çileğinden alalım dönüşte. Arkadaşlar, tarihi İnkaya Çınarı'na geldiğinizde ana yol üzerine şurada bir park var. Otopark arabalar için. Buraya aracı park edebilirsiniz. Araç başı 20 lira şu an geldiğim ayın fiyatına göre. 1 Ocak 2023'teyiz şu an burada geldiğimiz tarih. 20 lira bir otopark ücreti var. Giysi mağazaları, balcılar, her şey açılmış. Tarihi çınar. Aşağıda da kafeler var.
Şey şal mı da herhalde burada yani meşhur çok şal var.
Çınar göründü. Yok sağ. Doğukan, buz gibi dağ suyu.
Ay bir dokunayım bakayım.
Bakın bakalım, buz gibidir bu.
Ay dur şuradan biraz su içeyim.
Buz gibidir. He, nasıl?
Ay şunu boşaltıp doldursana oradan Doğukan.
Bakayım. Hakikaten buz gibi ha.
Doğukan şundan doldur.
Burası da cami olsa gerek, evet.
Eskiden kalma evler de var bak Doğukan. Araba geliyor tonton.
Ha, speaking.
Güzel bir cadde. Pek çok hediyelik eşyalar satılıyor. Doğal ürünler satılıyor. Ballar. Biri sarı biri kırmızı. Arkadaşlar Bursa'nın pek çok bölgesinde böyle tarihi ulu çınarlar var ama tabii en meşhuru belki de İnkaya'daki bu tarihi çınar. 600 yıldan fazla olması lazım yaşı. Çok büyük bir çınar. 600 yıldan fazla bir yaşı var. Dalları, bütün dalları neredeyse bir ağaç gövdesi kadar zaten. Gerçekten asırlık bir çınar.
Güzel ya, Çınar'a baksana.
Çok büyük, dev gibi. Doğukan, bütün dalları sanki böyle bir ağaç gövdesi gibi.
Buraya bir gün kahvaltıya gelsek ya buraya da bak.
Gelelim şu. Burada da bir otoparkı var herhalde. Burayı bilmiyorduk biz. Çok güzelmiş.
Harbiden ha. Ha, bak burada araba park yeri de var.
Galiba bir araba geldi. Kenara çekilelim.
Arkadaşlar bu ağacın çapı 3 metreymiş. Çevresi de 10 metre genişliğinde. 600 yıllık bir ağaç. Bakalım burada neler yazıyor. Gövde çapı 37 metre. 610 yıllık, 37 metre boyunda, tepe çapı 53 metre, gövde çevresi 10 metre. Burada mı çekilen?
Çok güzel çekindik Doğukan'la Serkoo.
Aa!
Bursa'nın tarihi yerlerinden birisi olan
Arkadaşlar burada pek çok oturmaya yer var. Çınar ağacının etrafında. Aşağıda da bir otoparkı var. Burayı bilmiyorduk biz, mağazalar var. Çevresinde de bayağı oturmaya yer varmış. Aşağıda da Bursa manzarası var, çok güzel. Evet Doğukan, bu sefer bu caddeden çıkalım. Gel bakalım. Arkadaşlar buraya mutlaka durun gelin. Çok güzel bir yer. Değişik bir havası var. Gözleme evi. Her şey var, kahvaltılık. Son kez şuradan bir tarihi çınara manzarasına bakalım. Gerçekten çok büyük.
Burada video çekilmişler bilmem ne var.
Evet şurada dağ çileği alalım bari. Çok güzel onlar.
Doğukan babasının
Güzel mistik bir köy arkadaşlar. Mutlaka gelin gezin. Değişik bir havası var. İnsana huzur veriyor burası. Sokakları, doğal yaşamı çok iyi. Beğendin mi Doğukan burayı? Evet, çıkışta bir kafe daha var. Bir de bal dükkanı var. Arıcılık yapılıyor herhalde. Güzel, kahvaltı etmek için, çay içmek için güzel bir yer. Çınarın etrafında büyük bir kafeterya var zaten. Etrafı sarılı. O kafede oturup kahvaltı yapabilirsiniz. Bir şeyler içebilirsiniz. Çevresinde de buradaki yerli halktan işte bağında bahçesinde yetiştirdiği böğürtlen çilek satıyorlar. Onları alabilirsiniz. Otopark da burada 20 lira. Araba başı. Evet arkadaşlar, Tarihi İnkaya Çınarı gezimizi tamamladık. Otoparkımıza geri geldik. Otoparkımız burada. Zaten Tarihi Çınar'la karşı karşıya. Tarihi Çınar da bu tarafta, karşıda hemen. Güzel bir geziydi. Huzur verici, dağ havası, temiz hava. Herkese tavsiye ederim. Buyurun gelin buraya. Herkese selamlar. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Uludağ Dağ yolundan herkese selam.